Önce bu günümüzün bu stresinden artık evlilikler doğru gitmediğini görüyoruz. Evliliklerin zorlaştığını da görüyoruz. Doğru eş hayatımıza nasıl çekebiliriz?
Şimdi buradaki ne yapmak lazım? Ben size e, açık ve net söylüyorum. Hangi hikayeyle evlenirsen evlen, günün sonunda evlendin arkadaş.
Hı hı.
Günün sonunda evlendikten sonra dikkat etmen gereken bir nokta var.
Diyorlar yani eş seçiminde yaş ne kadar önemli.
Evet.
Aa, hoş geldin Bülent Hocam.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Ne yaparsınız arkadaşlar?
İyi, sen ne yaparsın <laughs> diyeceğim. Ben de Kıbrıslı gibi konuşayım bari.
Evet, seninle görüşmeyeli iyiyiz.
İyi misiniz?
Keyfimiz yerinde. Seninle görüşmeyeli biraz sakal bıraktık.
Şükür.
Başka bir şey yok. Onun dışında iyi.
Evet, yakışmış ama size. Çok güzel olmuş.
Eyvallah, eyvallah. Evet, e, Kıp Kıbrıs'tan sevgiler, selamlar herkese.
İyi. Evet, e, e, sizi nasıl tanıtacağımı bilemedim. Yazar, nefes koçu, e, bilgi, bilge bir insan diyorum.
Ve bence bir şey ya, söylemeye gerek yok.
Başka bir şey diyemeyeceğim.
Yok canım, yok canım. Kim, kim aradı da biz bulduk. Ee, benim söylediğim şu, eskiden çok arızalı, şimdi daha az arızalı biriyim arkadaşlar.
Ay, canım. Evet.
Ee, bu akşam e, Suna Hocam'ın dediği gibi güzel konular var konuşacağımız. Ee, eşim Özlem'in selamı var.
Evet, ben e, başlayayım istersen söyleyeyim.
Evet.
E, bir kere değişik bir konuya gireceğiz bu akşam anladığım kadarıyla. E, her şeyden önce bu günümüzün bu stresinden artık evlilikler doğru gitmediğini görüyoruz. Evliliklerin zorlaştığını da görüyoruz. Doğru eş hayatımıza nasıl çekebiliriz? Bir de ondan bahsedelim. Var olan ilişkimizi nasıl şifalandırırız? Yani bir sürü gencimiz var, gidiyorlar, bir sürü masraflar yapılıyor, düğünler yapılıyor. Ondan sonra beş gün sonra haydi ayrılıyorlar. Bu nasıl bir zihniyettir? Hiç kimsede sabır kalmadı yani. <laughs>
Ee, şimdi şöyle söyleyeyim. Ee, düğünün daha borcu taksidi bitmeden boşanıyor insanlar.
Evet, evet.
Ee, <clears throat> doğru doğru eş e, seçimiyle ilgili biz e, geçen sene bir eğitim yaptık. Atölye çalışması yaptık. Üç, üç buçuk saatlik bir e, atölye çalışmasıydı. Sadece atölyeye bekarlar katılabiliyordu. Yani evlilerin katılma şansı yoktu bu eğitime. Ve bu eğitimden sonra birçok kişi evlendi. E, onu da söyleyeyim.
O maşallah.
Evet, birçok kişi evlendi ve gerçekten niyetlerindeki gibi evlendiler. Atölyenin özetini ben burada anlatmak istiyorum şimdi. Burada canlı yayını izleyen üç yüz elli dört yüz kişi var arkadaşlar.
Evet,
Buradaki şimdi e, herkese bir sorun var. Yani yorumlar ekrana yazmanızı istiyorum. Hayatınıza gelen eş ya da flörtünüz ya da sevgiliniz sevme, sevmediğiniz özellikleri Annenizin sevmediğiniz özelliği gibi miydi?
evet.
Babanızın sevmediğiniz özelliği gibi. Şimdi ekrana, yorumlar kısmına e, bunu yazmanızı rica ediyorum sizden. Yani e, evlendiğin kişi ya da ayrıldığın kişi ya da hayatına gelen insanlar e, ya da iletişimde e, olduğun insanlar, tekrar söylüyorum, senin e, baban gibi miydi huyu suyu, annen gibi miydi?
Anne gibiydi.
Yoksa e, yoksa ikisinin sevmediğin özellikleri gibi miydi? Evet, bakın baba çoğunlukla babadır arkadaşlar. E, çünkü öyle e, on iki on üç bin hatta on beş bin seans yaptım Suna Hocam.
<laughs>
Ve hep aynı hikaye, hep aynı hikaye.
Evet.
Yani bizim toplumda e, baba e, erkekler ağlamaz dediler bize. Biz duygularımızı içimize attığımız için söyleyemedik. Eşine ve çocuğuna sevdiğini söyleme, e, şımarmasın diye bizi programladılar. Söyleyemedik ve o çocuk da, e, o güzel çocuk da e, annesinden ve babasından sevgi ve onaylanma, takdir e, görmediği için önüne çıkan ilk alakasız kişinin güler yüzüne uydu ve gitti. Şimdi burada bir de e, narsistlik tehlikesi var. Ona da dikkat etmek lazım.
Doğru.
Senin duygusu, senin duygusal boşluğun varsa eğer, e, ailenden, etrafından istediğin sevgiyi alamadıysan, narsistin biri gelir seni yüceltir, yüceltir, doldurur, harikasın, süpersin. Bir tanesinde önce seni işinden eder. Çalışmana gerek yok, ben sana bakarım der. Seni işinden eder, kapatır evi. Kapattıktan sonra onun eline bakmanı ister, onu övmeni ister. E, lakin senin özgüvenin sürekli kıra kıra seni küçültür.
Hı.
Ve ondan sonra arkadaş, sen bunu terk etmeyi dene, ayağına kapalı, ayağına kapanır, ayaklarının altını öper gitmeyesin diye. Üç gün, beş gün sana, üç gün, beş gün sana çok iyi davranır bu narsistler.
Doğru.
Sen bakar ki kıvama geldin, e, tamamsın, yine seni ezmeye başlar, yine aşağılar, yine küçümser. Bunlar çocukken şiddete uğramış insanlardır arkadaşlar. Ya çok dayak yediler ya çok ezildiler ve e, bunu öğrendiğini eşine ve evlatlarına yapar. Bu insanlar düzelmez, ben size söyleyeyim. Yani düzelen bir narsist görmedim. Sadece karşısındakini hasta eder ve narsistlerin de şöyle bir konuşma şekli var. E, benim sayemde hayattasınız. Benim bu eve ekmek getiren, ben olmasam siz bir hiçsiniz gibi e, laflar ediyorlar arkadaşlar.
Doğru.
İki tam bir tek kitabında e, bunları birazcık elimden geldiğince aşmaya çalıştım ama <laughs> evet o kitapta aşmaya çalıştım.
Evet.
E, şimdi buradaki ne yapmak lazım? Ben size e, açık ve net söylüyorum arkadaşlar. Ne yapmak lazım? Yani herkes derdi biliyor. E, ama ne yapmak lazım? Hakkını arayacaksın. Narsistin ağına düşen garipler hepsi saf, hepsi sevgi dolu, hepsi iyi niyetli. Hepsi karşısındakini kendi gibi zannediyor ve zannediyor ki o kişi seni seviyor.
Evet.
Narsist sevemez arkadaşlar. Narsistin e, sev, sever gibi gözükür ama sevgiyi bilmez. Çünkü çocukken sevilmedi. Yani ben narsisti de suçlamıyorum. Yani o da şiddete uğramış bir kurban. Uğradığı şiddeti e, yeni narsistler yetiştiriyor aslında. Yani ya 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 eziyor eşini, evladını.
<laughs>
E, baktı pro- problem var hemen düzelsinler diye e, nabızlarına şerbet vermeyi çok iyi bilir.
Evet. Bak, çoğu insan da söylediklerini yaşıyormuş senin.
<laughs> Biliyorum çünkü içindeyim hocam.
<laughs>
Yani her gün şey, dinliyorum insanları. Her gün. Yani bu dönemin en büyük problemi
Bülent Bey, acaba evlenmeden önce bir eğitim mi görmesi lazım insanların?
yaptık, yaptık. Suna hocam biz evlenmeden önce, bakın evlenmeden önce eğitim yaptık. Ve bu eğitimin e, videosunu, videosunu e, kişisel gelişim nokta T V'ye koyduk.
Ay, evet.
E, evlenmeden önce tekrar söylüyorum. İki şey önemli.
Nasıl?
Boşanmadan önce, evlenmeden önce. Evlenmeden önce bizim e, eğitime katıldıklarında e, açık ve net söyleyeyim size. Yanlış insanla evlenmek ömründen üç yıl, beş yıl, on yıl, çocukluysan yirmi yıl götürüyor ömründen. Yanlış insanla evlenmek. Evet, böyle işte.
Evet, hepimiz yaşadık onları.
Evet. Bu akşam eşinin sıfatı.
Yani gerçekten çok çok güzel bir konuya değindik bu akşam. İnanıyorum ki buradan sizden çok şey öğrenecek bu kadar insan. İnşallah e, ben konuşmayayım, size saygısızlık yapmak istemiyorum.
Estağfurullah hocam, estağfurullah.
Sadece böyle sorular geliyor. Bakarsak diyor hiç evlenmesek mi acaba diyor, diyenler de var.
Yani şöyle söyleyeyim, e, doğru bir insanla evlendiğinde e, gerçekten hayat güzel geçiyor arkadaşlar. E, ama yanlış bir insanla e, evlendiğinizde, özellikle ben size şunu söyleyeyim. E, anne ve babasının evinden e, kaçarak, bakın anne ve babasının evinden kaçarak evlenen kadınlar yüzde doksan, yüzde doksan kocadan kaçıyor.
Evet. Ah canım.
Kocasından kaçıyor. Kocasından kaçarken de ağzından çıkan laf şu: Adamdan kurtulduk, çocuk babası gibi olduk. Şimdi burada doğru insan diye bir şey yok arkadaşlar. Burada e, insanın kendi hayatında ne istediğinizi ve ne istemediğinizi bilmeniz gerekiyor. Ve çok ilginç bir şey var benim hayatımda fark ettiğim. Diyelim ki bu A kişisi olsun. Bu da B kişisi olsun.
Evet. Belki. Evet.
Bu da C kişisi olsun. B A'ya aşık. A bunun yüzüne bakmıyor. C de B'ye aşık. B de bunun yüzüne bakmıyor.
Allah Allah.
Şimdi insanlar ne hikmetse e, avcı olmayı severler. Avcı ne demektir? E, zor ilişki, mücadele etmeyi. Yani e, şu an söyleyeceğimi birçok kişiye sordum. İlk etapta verecekleri cevapla uzun vadede verecekleri cevap aynı değil insanların. Soru şu. Eşin sana on gün iyi davransın. on gün çok iyi davransın. Senin kafan karışmaya başlar her şey onda mı diye. Çünkü biz işte problem, evde problem, trafikte problem, ekonomide problem, hayatın her yerinde problem. Bu sefer, bu sefer üç gün evde eşin sana canım nasılsın, gülüm nasılsın huylanırsın.
<laughs>
Acaba bizden bir şey mi isteyecek?
Evet.
Acaba bir şey mi var bu nokta? Çünkü hayatın hiçbir yerinde e, benim iyiliğimi düşünen biri yok diye düşünüyor insanların çoğu.
Yok.
Yok diye düşünüyor. İşte bu sebepten dolayı e, burada benim söyleyeceğim şu, bizler aslında zor ilişkiyi seviyoruz. Yani e, hediye aldık, eşimize verdik, eşimiz havalara uçtu. E, buna on dakika seviniyoruz. Yani on dakika ayırıyoruz duygu olarak buna. Eşimize hediye aldık, eşimiz bu hediyeyi beğenmedi. on sene bunun intikamını sürdürebiliriz içimizde. Yani iyi olanı hayatımızın power bank'ında, aküsünde dolduramıyoruz. Ama olumsuz duygu ve olumsuz hatıraları da power bank'a biriktiriyoruz. Ve buradaki e, olayın içinde dikkat etmemiz gereken bir nokta var. O da şu. Biz olumsuzluktan beslenen bir yapımız var. Yani nedir bu e, olumsuzluktan beslenen yapı?
Hı hı.
E, hayatımızın içinde e, bizi yoran ne varsa
Bülent Bey, sesiniz az gidiyormuş, az az geliyormuş sesiniz diye ikaz ettiler.
biz onları... Heh, evet.
Şimdi nasıl?
Bir arkadaşlar ses geliyor mu? Bir konuşalım isterseniz.
Sesim nasıl geliyor arkadaşlar?
<laughs> Evet. Az önce iki, iki tane sesi az geliyor Bülent Bey. Ses şimdi iyi geliyormuş. Teşekkür ederiz.
Ses şu an iyiyse bu şekilde devam ediyorum. Kulaklıklarımı çıkardım.
Evet. Evet. Devam edelim.
Yani e, şöyle söyleyeyim, ses iyi diyen bir kişi bile varsa ötekilerinin e, kulaklıklarını kontrol etmesi gerekiyor arkadaşlar.
Evet.
Çünkü ses herkese kötüdür normalde.
Anladım.
Evet, şimdi e, devam ediyorum.
Anladım.
Kısık ses. Arkadaşlar ses kısık diyenler kulaklık takın. Kulaklık. Hızlı söyleyin.
<laughs> Evet.
Şimdi kulaklıkla dinlersen rahatsız. Mesela Suna Hocam ben seni duymuyorum. Çok kısık duyuyorum sizi. Sebebi de kulaklıklarımı çıkardığım için. Ama bu sizin mikrofonunuzla ilgili bir şey değil.
O, o zaman
Bizi nor, e, kulaklı, e, kulaklıkla takarsam daha iyi olacak. Ben Suna Hanım'ı duymuyorum.
takın takın, evet.
Evet.
Evet. Devam edelim biz.
Şimdi devam ediyorum arkadaşlar.
Hı hı.
Şimdi ilişkilerde, ilişkilerde bu e, dikkat etmemiz gereken, sesi duyamayanlar kulaklık taksınlar arkadaşlar. Bu akşam önemli bilgiler paylaşacağım. Eşe dosta haber verin, bir de nefes çalışması yapacak sizinle birlikte.
Evet. Evet.
Evet. Şimdi e, burada size söylemek istediğim şu. Biz e, ilişki kurarken bir kısım görücü usulü evleniyor. E, bir kısım aşık olarak evleniyor. Bir kısım anne babanın evinden kaçmak için evleniyor. Az bir kısım eski sevgilisine inat olsun diye e, evleniyor. E, ve ilişkisi boyunca aklında hep başkası var ama bedenini o eve park etmiş. E, onun dışında e, herkesin ilişkisinde bir evlenme hikayesi var.
Hı hı.
Bakın bir evlenme hikayesi var. Hangi hikayeyle evlenirsen evlen, günün sonunda evlendin arkadaş.
Hı hı.
Günün sonunda evlendikten sonra dikkat etmen gereken bir nokta var. <laughs> İki kişinin olayların çözüm şekli nasıl? Yani e, karı, karı kocanın en büyük sıkıntısı şu.
Evet.
Bir problem olduğunda karı koca probleme doğru dönüp problemi mi çözüyor? Yoksa karı koca birbirine dönüp birbirini mi e, yemeye başlıyor? Senin yüzünden oldu, senin yüzünden oldu. Eğer karı koca birbirini suçluyorsa bu ilişki insanları yoran ve yıpratan bir ilişkidir bu ilişki.
Hı hı.
Şimdi önemli olan insanların probleme odaklanması. Şimdi Yüzlerce karı kocayla seans yaptım, bireysel görüşme yaptım. İnan bana, gerçekten problemi olan insanların birbirlerine problemi yok. Saçma sapan sebeplerden dolayı sen bana yedi sene önce doğum günümde böyle demiştin. Hala daha orada. Sen işte beni istediğim yere götürmedin de işte annene nasılsın diye sabahleyin telefonda güldün ama bana gülmedin sabahleyin telefonda. Şimdi bunlar bizim hayatımızdaki e, dikkat etmemiz gereken saçmalıklar. Ben size söyleyeyim, yıllar önce ben eşimle e, bir dönem çok tartıştık. Nasıl tartıştık? Onun tarzı farklı, benim tarzım farklı. Benim eşim duygusal filmleri sever, romantik filmleri sever. Bana da saçma gelir arkadaş bu. Yani kız çocuğa aşık olmuş, aşık kıza, aşık çocuk kıza aşık olmuş, ona aşık olmuş. Ölüyorlar birbirleri için. E gidin ölün arkadaş. Yani nedir bu bu kadar şey? Allah'ı unuttun ve sırılsıklam e, birbirinize aşk yaşıyorsunuz. Ne, neyin derdindesiniz? E, şimdi ama e, tabii eşim tasavvufun içinde bir e, farkındalıklı bir insan olduğu için o önce Allah'ı sever, sonra beni sever. Onda bir sıkıntım yok. Bunu kabullendim hayatımda.
Tabii.
E, bu güzel bir şey. E, bu sefer sınavlar azalıyor arkadaşlar. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken nokta şu. Eşim farklı bir film seviyor. Ben de bilim kurgu bir film seviyorum. Şimdi ben onun filmlerini izlemiyorum, o benim filmlerimi izlemiyor ve evde bu bir problem oldu. Ee, eşim uzaklaşmacı biri, nasıl çözecek, nasıl yapacak diye düşünür. Benim için iki dakikada bunu çözeriz derim ben mesela. Eşim şey der buna, e, yani niye bu kadar kolay olmamalı örneğin. Fakat diğer taraftan eşim benim çok tertipli, ben de çok dağınık bir adamım.
Evet.
Şimdi zıtlıklar var, inanılmaz zıtlıklar var şeyde, e, üzerimizde. Biz bu zıtlıkları ilk başlarda karşılıklı olarak kavga meselesi yaptık. İşte sen dağınıksın, ben de diyorum ki sen de benim özgürlük alanıma karışıyorsun. Bırak masamı dağınık kalsın. Bırak dağınık kalsın. Bırak elbise dolabımı dağınık kalsın. Benim elbise dolabım salı pazarı gibidir. Eşimin elbise dolabı Mark Spencer'ın rafları gibidir.
<laughs>
Yani e, farklı farklı insanları. Ama ben bunu eşim beni sevseydi bana karışmazdı. Eşim beni sevseydi e, bana saygı duyardıya kadar çektim. Aynısını da eşim yaptı. Dedi ki Bülent beni sevseydi tertipli olurdu. Bülent beni sevseydi elbise dolabını toplardı. İşte Bülent beni sevseydi, sevseydi de sevseydi. Sonra biz oturduk ve aslında birbirimizi sevdiğimizi ve yaşadığımız bu e, çatışmaların aslında mizaç farklılığı olduğunu anladık. Mizaç farklılıklarımız var arkadaşlar. Eğer biz mizaç farklılığını çözebilirsek kendi hayatımızda, yani Bülent'in e, mizacı farklıdır, Özlem'in mizacı farklıdır. Bülent mizacından dolayı eşini sevmiyor değil, Allah onu öyle yarattı ama eşini seviyor.
Evet.
Özlem'in de mizacı farklı, Allah onu öyle yarattı, Bülent'i sevmiyor değil ama Bülent'i seviyor. Şimdi buradaki konuda ben artık eşimin benden farklı düşünmesini, farklı tarzının olmasını, farklı yemek lezzeti, mesela ben kebapçı bir adamım, eşim eti çok fazla sevmez. Ee, o da e, bıraksam vegan olacak.
Evet.
Şimdi e, benim gözümde o farklı, onun gözünde de ben farklıyım.
<laughs>
E, hatta eşim bana şey der, e, et yiyeceğimizde bana bu etin hayvandan olduğunu söyleme der bana. Hani sakın hayvanın neresidir diye söyleme. Gözümün önüne geliyor, yiyemiyorum. Biz mesela bazı arkadaşlarla yemeğe gideriz, anlatır arkadaş.
Evet.
İşte kuzunun burası. O da der ki anlatmayın, yiyemiyorum çünkü. Bu da onun mizacı. Bakın onun mizacı, benim, benim mizacım.
Mizacı.
Böylelikle biz evde barış ilan ettik Suna Hocam. Nasıl barış ilan ettik? O farklı bir, o farklı bir mizaçta bir insan, ben de farklı bir mizaçta bir insanım.
Maşallah.
Ben onun tarzına, zevkine, e, hobilerine saygı duyuyorum. O da benim tarzıma, e, hobilerime, çalışma şeklime saygı duyuyor. Ve evin içinde ben daha tertipli olmaya çalıştım. Çalışıyorum gerçekten. E, o da daha e, benim bu dağınıklığımı daha hoşgörülü e, tolere etmeye çalışıyor kendi içinde.
Evet.
Şimdi
Birbirinizi olduğu gibi kabul ettiniz.
aynen aynen öyle. Şimdi bu yayını izleyen herkese söyleyeceğim ilk kural şu.
<laughs>
Altın kural. Kiminle evlenirsen evlen. O kişi senin gibiyse eğer e, aşık olamazsın. Dost olursun, kanka olursun.
Bir farklılık olacak. Hı.
İnsan sadece zıttına aşık olur arkadaşlar. Sen kendin gibi kendin gibi biriyle kanka olursun.
Evet. <laughs> Çok doğru bir laf.
Dersin, dersin ki ya aynı ben. Yemek yiyişimiz aynı, ağzımızı şopurdatışımız aynı, zevklerimiz aynı, film zevklerimiz aynı. Ee, böyle bir insanla evet uyumlu, güzel bir hayat yaşarsın, arkadaş olursun ama aranızda sevgi olur, aşk olmaz. Zıttına da aşık olursun, onsuz yaş onsuz yaşayamam, delirtir seni ama sevgi yerine de aşkına nefret edersin çoğu zaman seni delirttiği için.
Tabii. Kesinlikle.
Ama e, onsuz da yaşayamazsın arkadaş. Bu yüzden E, ben size şöyle söyleyeyim. E, bekarlara lütfen bizim e, evlenmeden önce köprüden son çıkış e, şeyimizi e, <laughs> e, lütfen izleyin.
<laughs> Çok güzel.
Ona göre doğru eş seçin hayatınızda. Çünkü ben size şunu söylüyorum. E, on sekiz yirmi yaşında sevdiğiniz ve bir eşte aradığınız özellikleri yirmi beşte aramayacaksınız. yirmi beş yaşında farklı şeyler arayacaksınız. yirmi beş otuz yaşında bir eşte aradığınız özellikleri on sekizde, yirmide, yirmi beşteki aradığınızla hiç alakası, hiç alakası olmayacak.
Farklı. Bulamazsın.